Adamın söylediğine göre Güler'i içeride bir hangarda tutuyorlar. Hamza ile beraber adamları üzerimize çekelim. Güler'in yalnız bırakmazlar yoksa. Siz arkadan dolaşırsınız. Her bizim peşimizden gelince siz de Güler Hanım'ı çıkarırsınız. Ben gelmeden Ferhat'ı sakın öldürme. Ben biraz sohbet edeyim. Yine sen öldürürsün. Kalk içeriye, dağılın! Ferhat! Yüreğin varsa çık karşımıza! Sabri, Remzi siz Ömer'le gidin. Ferhat! Tatar kadını bulduğunda yüzünün ifadesini görmek isterdim. Yapacak bir şey yok. Sırığın yüzüyle idare edeceksin. Ama bu suya düştüğünü anladığında... ...onun da yüzü görülmeye değer olacak. <laughs> İyi misin? İyiyim, iyiyim. Sıyırdın gönder beni koru yeter ama artık çok sıkıldım Hazırlık ne durumda? Bak Doğan abin çok sıkılmış. Çağıralım Mısır'ı. Müzu hazırlık tamam diyor. Sürü çağıralım. Reis yanlış yere mi getirdi bunlar bizi? Niye çıkmıyor bu adamlar? Birazdan anlayacağız Hamza. Beni arıyorsan Sırık... ...arkamda bile gözün olacak. Her tarafı göreceksin. Bundan böyle seni kör kurşun görecek. Duyuyor musun beni Ferhat? Babana sıktığım kurşunlar elimde. Senin için hazırladım. İstiyorsan gel vereyim. Remzi. Tatarlara söyle, biz Ferhat'ın peşinden gidiyoruz. Ortalık birden bire çok sessizleşti Fuat. Sessizlik canımı sıkıyor. Güler, Ferhat'ın son kozu. Ona bir şey yaparsa buradan canlı çıkamayacağını biliyor. Öyle bir şey yapmaya kalkışırsa onun derisini yüzerim. kaçacaktın Ne diye çağırdın lan bizi? Boza'yı! Reis, bu herif bizi bir yere götürüyor ama nereye? Çok çok ölüme götürür, Hamza. Ne yapacağız? Gitmeyecek miyiz? Babanı gömmediğimiz iyi oldu. İkinizi birlikte gömeriz. Hasret giderirsiniz. Önce parmaklarını keseceğim. Sonra ellerini, kollarını, ayaklarını. Bakalım kaç dakikada önce